Ve bin sekiz yüz elli yedi senesinde özellikle Müslümanların önünü çektiği büyük bir isyan kopuyor Hindistan'da İngiliz işgaline karşı. Tarihe Sipahi isyanı olarak geçmiştir. Bu isyan İngilizler tarafından çok kanlı bir şekilde bastırılıyor ama zaman alıyor. Öyle kolay bir isyan değil, kolay bir şekilde bastıramıyorlar ama sonuçta bastırıyorlar. Muazzam miktarda kan dökülüyor. Hatta mesela elebaşlarını topların namlularına bağlayıp iple topu patlatıp bir daha hiç kimse tekrarını düşünemesin diye terörize etmek için, hani gidip sorsanız onlara ve bizim içimizdeki devşirmelerine, Batı dünyasının lideri, Batı'nın lideri olarak bütün dünyaya insanlığı, uygarlığı, merhameti falan falan falan, yani Chico Martinez Gonzalez falan diye sayıyoruz ya İspanyol asilzadelerin isimlerini gibi bir sürü süslü püslü laftan ibaret Bediüzzaman'ın ifadesiyle dışı süs, içi pis nitelikli modernitenin, Batı'nın o dönemdeki kaptan mevkiinde oturan bu İngiltere akla gelen her çeşit vahşi metodu kullanarak bu isyanı bastırıyor ve işin acısı ondan sonra Hindistan'daki hakimiyeti işgali öncesinde olduğu gibi kısmi, yarım yamalak olmuyor, tam manasıyla protokoler boyutuyla da Hindistan'da kesin bir mutlak hakimiyet kuruyor. İşte bu sırada bu bin sekiz yüz elli yedi Sipahi isyanı sırasında işin içerisinde Müslüman Hindular çok ciddi bir rol oynadıkları için dönemin Osmanlı padişahı ve dolayısıyla Halife-i Müslimini Abdülmecit'ten Hindistan'daki Müslümanlara hitaben yazılmış mektuplar elde ediyorlar. Osmanlı'nın o dönemdeki zafiyeti, kendisini İngiltere'ye bağımlı hissetmesi, yapılan şantajlar falan. Tabii her şeye rağmen tasvip etmek mümkün değildir bunu bir Müslüman olarak. Onu da söyleyelim. Ve görüyorlar ki İstanbul'da, yani Hindistan'dan binlerce kilometre uzakta oturmakta olan, sadece ve sadece adına halife denilen dini bir ünvana sahip olan bir kişinin yazıp göndermiş olduğu iki satırlık bir yazı isyanın bastırılmasında milyonlarca sterlinden, binlerce İngiliz askerinden, silahından, topundan çok daha etkili oluyor. Bu acı ama gerçek diyeceğimiz bir Müslüman olarak kendi tarihimizde bir detay. Ve o ana kadar İngilizler bu hilafetle çok fazla ilgili değiller. Hilafetin ne olduğunun çok fazla farkında değiller. En önemlisi Hilafetin taşımış olduğu potansiyel güç hakkında çok ciddi bir fikir ve bilgi sahibi değiller. Ama bunu görünce hilafetin aslında ne kadar muazzam bir potansiyel güce sahip olduğunu görüyorlar ve İngiliz aklıyla, İngiliz desisesiyle, İngiliz iblisliğiyle bunu bir kenara kaydediyorlar. İngiliz desisesi şöyle çalışıyor arkadaşlar. Şimdi kendimizi onların yerine koyarak konuşuyoruz. Evet, bin sekiz yüz elli yedi Sipahi isyanında belki bu hilafet denilen şey bizim lehimize çalıştı ama, ama bu arada gördük ki bu hilafet denilen şey fevkalade etkin. Dolayısıyla fevkalade de tehlikeli bir unsurmuş. Yarın öbür gün on sene, otuz sene, elli sene sonra siyaset nasıl akar, dünya tarihi nasıl gelişir, yarın öbür gün, yani bu şuraya geliyor. Hilafet taşıdığı bu muazzam potansiyel güçle ileride bir tarihte dünyanın farklı bir coğrafyasında acaba Britanya İmparatorluğu'nun karşısında bu sefer dikilir mi? Bize yönelmiş bir tehdit silah haline gelebilir mi? İşte bu düşünceden yola çıkarak İngilizler hilafetin kenarına bir mim koyuyorlar ve proje daha o zaman başlıyor. Tabi zaman içerisinde bu gelişecek, mükemmelleşecek ama diyorlar ki bu kadar büyük potansiyel güce sahip, dolayısıyla bu kadar büyük bir tehlikeyi en iyisi mi biz ortadan kaldıralım. Yani kabus göreceğimize uyanık duralım. Bu işi aslıyla faslıyla yok edelim. Arkadan yaşanan bir hadise, daha doğrusu bir süreç, bir hadise değil, düzeltiyorum. İngilizlerin bu noktadaki teşhisine onlar açısından fevkalade destek kazandırıyor. O da bin sekiz yüz elli yedi demiştik. Şimdi tarihlere dikkat edin. bin sekiz yüz yetmiş altıda, yani on dokuz sene sonra Osmanlı tahtına ikinci. Abdülhamit Han geçti ve artık halife o. Ve onun otuz üç senelik saltanat hilafet hayatı müddetince çok akıllı bir şekilde, çok stratejik bir aklı devreye koyarak, ona bağlı alt planlar, projeler üreterek literatüre geçmiş şekliyle söyleyelim. Abdülhamit'in otuz küsür senelik meşhur İslam Birliği siyaseti ya da tabiri diğerle hilafet siyaseti, İngilizlerin başta onlar açısından koymuş oldukları bu teşhisi iyice kuvvetlendiriyor. O kanaati, o tehlike algısını İngilizlerin gözünde iyice büyütüyor. Çünkü mesela Abdülhamit hiçbir maddi güce sahip olmadığı halde dünyanın, yani Osmanlı'yı o zaman için en uzak sayabileceğimiz alakasız bir coğrafyasına, diyelim ki işte bugünkü Tayland'a, Malezya'ya, Filipinler gibi yerlere Orijinal ifadesiyle bir selam-ı şahane göndererek, bir tane Osman Bey hattı Kur'an-ı Kerim göndererek oradaki insanları, yüz binlerce, milyonlarca insanı tabiri caizse karşısında esas duruşa getirebiliyor. Maddi açıdan bu kadar zayıf imkanlarla, desteklerle ama maddi ve öncelikle tabii manevi anlamda büyük bir gücü karşısında aktif hale getirebileceğini bu otuz üç sene boyunca İngilizlere ve diğer dünya güçlerine irili ufaklı birçok örnekle ispat edince İngilizlerin hilafet endişesi bir hilafet paniği haline dönüşüyor ve şu noktaya geliyorlar. Şimdi bin dokuz yüz onlara geldik artık, kabul edin. Abdülhamit tahttan indirildi. Sebeplerinden bir tanesi de buydu. Ne yapıp yapıp mutlaka bu hilafet tehlikesinden, belasından kurtulmamız lazım.